Bugün çoğunlukla hepinizin gördüğü ve duyduğu Bad Parenting diye bir oyun var. Bu oyun kötü ebeveynlerden çıkma bir çocuğun hay- iki bin iki. E, yapımcının adı iki bin iki. Evet, geliyor. mister Redface birin ne oluyor? Evet. Aa, annemiz geldi. Merhaba. Eve yine geç geldin diyoruz. Son biziz. Mam o. Hadi ama işim ile meşguldüm diyor. Bana biraz anlayış gösterir misin diyor. Sen ge- geç. O bakışı atma. Ama bugün benim, bugün bizim doğum günümüzmüş. Aa, tabii ki bunu biliyorum. Ne aldın? Aa, unutmuş. Ee, daha önce hiç Bay Kızıl Surat'ı duydun mu? Bay Kırmızı Surat, mister Redface. Birinci chapter. Bunun ikinci chapter'ı da gelecek bu arada. Bay Kızıl Surat, uslu çocuklar doğum günlerinde uykuya daldıklarında gizlice onlara hediyeler bırakırmış. Noel Baba'nın kırmızısı. Gerçekten mi? Tabii. Eğer hediyeni almak istiyorsan doğruca yatağa gitmen gerek. Hemen yatağa gidiyorum anne. Bizi kandırıyor ama. O babamız mı o ne? Yine çocuğu kandırıyorsun diyor. Evet. Biz kızmışız. Bu eve kaçıncı geç gelişin? Çok geç geldi, evet. Çalışıyordum ve vardiyam geç bitti. Yalancı. Aa, baba saçmalık diyor. Hala benim bir aptal olduğumu düşünüyorsun değil mi? Şimdi bunların ikisi de kötüymüş anladığım kadarıyla. <laughs> O bakış neydi? E, küçük pislik, odana dön. Orada dikilip yetişkin muhabbetlerine kulak misafiri olma. Tamam. Gözün takip etmiyor değil mi beni? Tamam, sorun değil. Gidiyorum. Aa, mutfağa bak. Işık olmasa da olur. Bu kapıyı açamıyoruz, benim değil herhalde. Bunu? Bu benim mi acaba? O kapı niye kapandı benim yüzüme acaba? Uyuyabiliyoruz böyle. Masa, sandalye, dolap. Uyuyorum. mister Redface neredesin? Bay Kızıl Surat. Neredesin Bay Kızıl Surat?
Aha, gök gürüldedi. Nerede Bay Kızıl Surat? Ayak sesi geliyor. Geldi. Geldi. Kapımı açacak şimdi Bay Kızıl Surat. Al işte Bay Kızıl Surat geldi. Merhaba. Yaklaşma. O gözün öyle. Aa, hediye geldi. Evet. Kırmızıymış suratı. Nereye gidiyorsun? Dolap var orada. Ne oluyor? Dolabı açtı. Ekran gitti. Uyandım. Dolaba bir şey koydu. Ben bu evden kaçarım. Bana hediyemi verdi. Yoksa bu Bay Kızıl Surat'tan bir hediye mi? Evet. Hediyeye bak ya. Bu şey değil mi? Voodoo. Bu, buna iğne batırırsam bana da geliyor galiba. Oyuncak ben Ron diyor. Tamam, adı Ron'muş. Konuşabiliyor musun sen? Konuşabiliyor. Çünkü ben sihirle yaratıldım. Evet, Voodoo'sun işte. Adın ve görünüşün bile benimle aynı. Voodoo'sun işte. Boynun biraz gevşedi ama Voodoo. Ustam bazen hatalar yapar diyor. Boynu kırılmış. Asıl önemli olan şey senin en iyi arkadaşın olacak olmam. En iyi arkadaşım buymuş artık. Benimle bir şeyler oynamak ister misin? Ustam oyuncaklarımı gardıroba sakladı. Gardıropta oyuncak varmış. Onları bana getirir misin? Getiririm. Dolap açılmıyor. Dolap açılmıyor. Hayır, açılmıyor. Acıkmış. Oyuncak bebeksin de sen nasıl yemek yiyorsun? Ha, yemeği yiyecek benmişim ama o da yediği şeyi hissediyormuş. O yüzden bu voodoo işte. Bütün algılarını ve duygularını ona bağlamış. Bu harika diyorum. Ha, harika. Aç kapıyı. Mutfak burada. Ne şişesi bu? Bunu içmeyeceğim değil mi? Merhaba. Aa, bu kağıdı gecenin saat birinde okuyorsun. Değil mi? Uykucu. En sevdiğin yemeği hazırladım ve buzdolabına koydum. Bu yüzden yemeden önce ısıtmayı unutma. Ayrıca son zamanlarda yemek yemeyi ihmal ettiğini fark ettim. Biliyorsun ki evde pek vakit geçiremiyorum. Bu yüzden lütfen kendine dikkat et ve beni endişelendirme. Bir şey daha, yemek yedikten sonra ilaçlarını almayı unutma. Annem yazmış. İlaçlarımı almadığım için mi bu bebek geldi acaba? Kapatma şurayı. Isıtmam lazımmış bunu. Koy mikrodalgaya. Evet, geldi. En sevdiğin yemek bu demek. Sana birkaç sihir gösterisi... En sevdiğim yemek buymuş. Sihirbazlık gösterisi yapacakmış. Tabaktaki yemeğin asla tükenmemesi, tabaktaki yemeğin asla tükenmemesini sağlayacağım diyor. Yemeği her bitirdiğinde yemek eski haline geri dönecek diyor. Bakalım. Evet. Aa, harbi dönüyor. Müthiş bir şey bu diyor. Başka neler yapabiliyorsun?
Şişe hareket et. İçme onu. Atma. Gece bir saat. Gece bir saat. İçtin mi onu az önce? Yere mi döktün? Ne yapıyorsun? Ne oluyor lan? <laughs> Ya. Bay Kızılsurat geldi. Ne oldu öyle? Bilmiyorum, sen tahmin et. Eyvah şişe. Babam beni mahvedecek diyor. Atma şişeyi. Ustam babanı uzak bir yere götürdü diyor. Ustan kim? Ve babam nerede? Onların odasına girebilir miyim? Oyuncak burada. Kimse yok. Babam nerede diyorum. Dediğim gibi ustam babanı uzak bir yere götürdü. Neden? Çünkü baban kötü biri diyor. Sana sürekli vuruyor ve bağırıyor diyor. Aynen. Böyle ebeveynler senin gibi çocukları korumak için ustam tarafından uzağa götürürler. Tamam. Bu kadar çok fazla, babam bunu hak etmiyor diyorum. Aynen. O kötü biri diyor. Tamam, hak etmiyor. Hayır değil diyorum. İzin gitmesine izin verin diyor. Pekala pekala ama bu ustamın hiç hoşuna gitmeyecek diyor. Babanın tutulduğu yer buradan çok uzakta. Nerede? Geç olmadan kurtarmak için kısa yolu kullanman gerekecek diyor. Bana yolu göster. Kısa yol senin gardırobunun içinde. Hadi koş gardıroba. Ne var gardıropta? Sen nasıl ışınlandın buraya? Bak, dolaba bakıyor bir de. Dolap kilitli. Hala açamıyor musun diyor. Tam bir hayal kırıklığı. Sanırım ebeveynlerinin gardırobunu kullanmamız gerekecek diyor. Bence kullanmamam lazım ama. Sen nasıl ışınlanıyorsun ya? Bilmelisin ki bu gardıroplar portal iş ve istediğim her yere götürüyormuş. Deneyim bakayım. Hiçbir şey yok diyorum. Aa doğru, unutmuş. Kısa yolu aktifleştirmek için bir şey yapmam lazım diyor. Radyosunu getir ve dolabın önüne yerleştir. Radyo burada. Koy dolabın önüne. Koydum. Bu radyo asansör düğmesi gibi çalışacak. İlk önce bir frekans seçmen gerekiyor. Eğer doğru frekans seçersen kapı gitmen gereken yere açılacak. Seçtim. Nere burası? Yok, bence burası değil. Orada bir şey var. Bir daha deneyelim. Evet. Ya, bence burası da değil ya. Kapatalım mı şurayı? Değil değil.
Burası mı? Burasıymış. Nereye geldim ben? Ateş yanıyor. Biri var burada. Babamın nerede olduğunu soracağım. Kediymiş. Merhabalar. Babamı arıyorum diyoruz. Babanı tanımla diyor. Adı Bruce. Biraz bekleyin. Burada bir sürü Bruce var. Başka detay var mı diyor. Bahsettiğin Bruce iyi bir Bruce mu yoksa kötü bir Bruce mu? Kötü. Evet, kötü. Hala bir sürü varmış. Daha spesifik detay, genellikle bağırır. Bilgi hala yeterli değil. Bazen bana vurur ve tokat da atar. Ve hepsi bu kadar. Kapı arkanda. Aa, buldu. Ateş var. Bunlar kim lan? Bö. Çok korktum. Geç söyledim biraz ama. Aa, ödün koptu aynen. Aynı senin gibi ailesini bulmaya çalışan çocuklarız diyor. Biz bir süre burada takıl... Hayır, katılmayacağım. Hayır, katılmayacağım. Bunlar nasıl çocuk? Ya düşmüş <laughs> buraya bu. Girelim kapıyı. Baba. Baba. Beni cezalandırmayı bırak diyor. Benim. Lütfen bırak diyor. Aynı şeyi söyleyip duruyor. Hadi eve dönelim. Yok, aynı şeyi söyleyip duruyor. Hayır. Sen, ustan kim senin? Aa, burada bir şey. Büyü. Ne oluyor lan? Büyü yazıyor. Biri aldı bizi. Evet. Oyuncak bu. Bizim oyuncağımız hareket ediyor. Evet, annemiz oyuncağa bakıyor. Evet. Hayır, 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 hayır. Ya ne yapıyorsun? Hayır. Hey, ne oldu sana? Neden gardıropta saklanıyorsun? Oyuncak o. Ben değilim, oyuncak o. Bay Kızılsurat babamı götürdü. Oyuncak bu, ben değilim. Ha. Yani iyi olmuş o zaman diyor. Dalga geçmiyorum ben diyorum. Uzun hikaye diyor. Oyuncak bebeğin Ron nasıldı? Ya sen onunla konuşuyorsun zaten. Oyuncak bebek mi? Anne sen nereden biliyorsun onu? Evet, evle, elbette biliyorum. Bugün ilaçlarını almadığın için. Ha, ilaçları almayı unuttum. Bir tür halüsinasyon diyor. Halüsinasyon mu acaba? Önceden de yaşamışım bunu.
Yatağına dön diyor ama yatağıma dönünce bir şey olacak. Ya sen niye <laughs> havada uçuyorsun? Ne oluyor? Ya ama ben korktun. Bu sefer korkmadım. Bu sefer korkmadım. Ha, bu sefer korkmadım. Sağa bakıyordum. Evet, bayıldım. Evet. Oğlum mu? Erkek miyim ben? Evet, hikaye yalan mıymış değil miymiş? Niye orada öyle duruyorsun ya? Şimdi daha iyi hissediyor musun? Evet. Obay Kızılsu. Kızılsu değil, Kızıl Surat. Yarın evde kalacakmış. Benle ilgilenecekmiş. Şimdi uyu diyor. Uyudum. Bir şey gelecek değil mi yine? Bu yatak benim değil. Ne oldu? Ha, burada kalıp benimle ilgilenmemiş. Sabah oldu. Çıkalım bakalım şuradan. Kapı kapandı. Burada hiçbir şey yok ama. Kendi odama mı gitmeliyim acaba? Gideyim bakayım. Kesinlikle benim odamda bir şey var, evet. Oyuncak burada ama kafası burnu dağılmış. Ne oldu sana diyoruz. Ustam beni fena dövdü. Niye? Dün olan şeyler hoşuna gitmedi. Benim hatamdı diyorum. Bu arada annemi herhangi bir yerde gördün mü diyorum. Usta onu da götürmüş ya. Ya onu niye götürüyor? Annemi kurtarmam lazım diyorum. Ama kurtaramazsın diyor. Aa, büyü çıkardık cebimizden. O odada bulduğumuz. Hapishanede buldum. Albay Kızıl Surat'ı yenmek için gereken büyü diyor. Acele et, gardıroba girip annenin nerede olduğunu bul diyor. Giremiyorum gardıroba. Ha, diğer gardırop. Gittim. Evet, elimde büyü var şu an. Çocuklar ağlıyor. Niye ağlıyorsunuz? Bir şey mi var orada?
Ha, annem orada. Büyüyü hızlıca buraya fırlat ve saklan diyor. Fırlattım. Kaç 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 kaç. Evet, saklandım. Ne oluyor? Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Ayak sesi var. Arkamdan mı geliyor? Arkamdan mı geliyor? Arka... Bay Kızıl Surat odaya giriyor. Büyü sayesinde kurtulacak ondan. Ne oluyor orada? Evet, bir şey o. Yeşil ışık. Odanın ışığı gitti. Odaya girmeli miyim? Oda yok ki. Ha, kapı var. Oyuncak. Buradan giremiyoruz. Diğer kapıya gideceğim. Gardırobun olduğu yere gidiyorum. Geldik. Oyuncak bebek kokuyor. Duman çıkıyor. Ustam yenildi. Aa, ustası ölmüş büyü yüzünden. Güzel. Kurtuldu ebeveynler. Bu yüzden bana yaptığı büyü de yok oluyor. Aa, oyuncak yok oluyor. Endişelenme. İstediğim şey buydu. Oyuncak yok oluyor. Dışarı çıkıp ebeveynlerini görmelisin diyor. Merhaba. Çok yakın duruyorsunuz ama. Evet, merhaba. Baba, anne. Artık özgürler. <laughs> Ne vuruyor? Başka biriyle iş... Aa, aldatıyorsun değil mi diyor. Sana işimde meşgulüm dedim. İkisi de mal. Yuvayı başka bir adam için ihmal ettin. Oğluna yalan söylemekten utanmıyor musun diyor. Peki ya sen benden daha iyi olduğunu mu sanıyorsun? Ne oluyor? Tüm gün evde yatıp beni sömürüyorsun. Nasıl babasın sen diyor. Ne yaparsam yapayım bu benim işim. Ben her türlü çocuğumu desteklemek için eve para getiriyorum diyor. Ve eğer hala bir olduğumu düşünüyorsan sen bundan daha düşük bir haldesin diyor. Bir daha vurdu. Bir kelime daha edersen iyi, sen ve ben boşanıyoruz. Aa, boşanıyorlar. Ben, ben kime ben kime gidiyorum? Annemle kalacağım. Annemle kalacağım. Aa, gitti. Babamla kaldım. Babam bira içiyor. Yapma. Yapma. Yapma.
Ya Bay Kırmızısurat bu muydu? Redface buymuş. Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Redface bizden mi değil mi? Redface nereye gidiyor? Peşinden gelebilir miyim? Hayır, benim odama gidiyor. Benim odam açık. Ne oluyor? Ya Redface. Redface. Redface boğuyor çocuğu. Redface bak formuna da dönüştü. Evet, gardıroba götürüyor. Hayır, hayır, hayır. Bu gerçekte olamaz. Çok üzgünüm Ron. Bebek de öldü. Mor ışık. Kapı açarsa. Aa! Biz değil miyiz o? Biziz bu. Hayalet miyiz ki şu an? Neden hiçbir şeyden haberim yoktu? Hepsi hep biliyordun aslında. Nasıl bir paradokstayız biz? Çünkü ben senin bilen tarafınım. Olanları reddetmeye ve görmezden gelmeye çalıştın. Sonrasında da babam ve kendin hakkında daha iyi hissedebilmek için hikayeler uydurdun. Ve benim seni gerçekliğe yönlendirmek için bir yol bulmam lazımdı. Evet. Ne zamandır ölüyüm ben diyor. on dört gündür ölüymüşüm. O kadar olmuş olamaz diyor. Ebeveynlerime ne oldu? Babandan bahsedecek olursak ucuz bir motel odasında saklanıyormuş. Kapı çalıyor. Gardırop çalıyor daha aslında. E, bu hala hapishanede. Nasıl hareket ediyorum lan ben? Ha, bu da oyuncağa mı dönüştü şimdi? Benimle eve dön. Ne oluyor? Bu nasıl hareket ediyor? Evet. Evet, göbeğinin içine girdim. Babası da gitti. Evet, annesi ne oldu? Annen eve geç saatte dönüyormuş. Ama eğer gündüzse... Ha, anne şu an annenin gözündeyim. Evet, anne gardırobu açtı ve gördü. Koşuyor. Açtı gardırobu ve evet. Geç kaldın.
Ekranın yarısı nerede? Annem evde duruyor. Bunlar kim? Polis. Kocanızın nerede saklandığınızda ha, polisi aramış. Kocanızın nerede saklandığına dair bir fikriniz var mı? Konuşmuyor. E. Az önce bir şey düşürdünüz hanımefendi diyor. Aa, büyü düştü. Nasıl? Bu nedir? Ha, motel kartı mı? Evet, motel için iş kartı. Ama benim mi emin değilim. Aa, bulduk, adamın yerini bulduk. Adamın yerini bulduk. Yakalayın. Ha evet, katil baba gözaltına alındı diyor televizyon. Evet, polisler burada. Bizim cenazemiz. Böyle olmaması lazım ama. E, biz hala buradayız. E, hareket ediyoruz. Evet. Evet. Aa, çocuklara el sallıyor gardıroptan. Evet. Ha, biz de onların yanındayız artık. Ve son.